Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye tarifini paylaşacağım. Önce 9 adet elma kullandım. Elmalarımı güzelce yıkadım, kabuklarını soydum. Ben robottan geçirdim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Her bir elma için bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Toplam 9 kaşık şeker. Güzelce tavam içerisine aldım. Hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum elmalarımı. Ben üzerine tepeleme bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim. Ve üzerine bir su bardağı ceviz, dövülmüş ceviz ilave ettim. Ve şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve borcama döküyorum. İç harcımın soğuması için. Elmalı kurabiye için. Görüyorsunuz. Malzemelerim arkadaşlar: bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, 2 yumurtanın beyazı, kabartma tozu. Hepsini malzemelerimi karıştırdım ve yoğuruyorum şimdi. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Görüyorsunuz hamuru hep dıştan içe doğru yoğurun muhakkak. Çok güzel yumuşacık bir hamurum oldu. Ve şimdi yaptığım harç soğuduktan sonra küçük küçük bezeler alaraktan elimin içerisinde açtım ve poğaça şekline vererekten kapatıyorum. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel çayın yanında harika bir kurabiye. Pastaneden almanıza hiç gerek yok. Tadı gayet güzel bir şekilde. Ne çok tatlı ne tatsız. Şimdi kolay olması için hani sizler için tekrar bir de yağlı kağıdın arasına bir büyük bezi koyaraktan merdane ile açıyorum. Üçgen şeklinde saracağım bunları da. Şimdi hamurumu açtım. Bıçak yardımıyla önce dörde bölüyorum. Sonra aralarından tekrar bölüyorum.
Ve bu şekilde üçgen şeklinde sarıyorum. Ben bu kurabiyeleri misafirlerim geleceği için onlara ikramlık yapıyorum. Tamamını sardım, bitirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pişti ve fırından çıkarttım. Üzerine pudra şekeri ilave ediyorum. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun, hoşça kalın.